Özellikle nelere dikkat etmeli? Detaylar C N N Türk muhabiri Sema Akbulut ve kameraman Ahmet Akbulut'un haberinde.
Eve bir vaka giriyor. İki hafta sonra diğer bütün, yani on gün içerisinde diğer vakalarda, bireylerde de teker teker pozitiflik sonuçları alabiliyoruz.
Uzmanların deyimiyle bulaş artık dışarıda değil içeride, yani evde gerçekleşiyor. O yüzden de evdeki izolasyon büyük önem taşıyor. Peki vatandaş evdeki izolasyonu nasıl sağlayacak?
İlk olarak ev içi toplantılara son verilecek.
Misafir kabul ediliyor mu?
Yok, hayır. Misafir yok. Şu an yani inan hiç kimseye de gidip gelmiyoruz.
Ev ziyaretlerini kestik. Ee, misafir kabul etmiyoruz, misafirliğe gitmiyoruz.
Ne biz gidiyoruz ne kimseyi kabul ediyoruz. Doğrusu da bu şu an.
Evde koronavirüs geçiren bir hasta varsa tam izolasyon sağlanacak. Yani koronavirüs hastası ailenin hiçbir üyesiyle temasta olmayacak.
Benim iki kız oldu ama iyileşti on günde.
Mesela onlar olduğunda ne yaptınız? Nasıl bir süreç oldu?
Onları şeye gönderdim, oğlana gönderdim. On, oğlanlar bizi aldık, kızları oraya gönderdik. on günde iyileştiler.
Hastanın kullandığı tabak ve çatal kaşık da yüksek sıcaklıkta deterjanla yıkanacak. Uzmanlar özellikle virüsün en fazla bulaştığı ortak kullanım alanlarına dikkat çekiyor.
Bir banyo ve tek bir tuvalet varsa ve tüm ev halkı onu kullanmak mecburiyetindeyse eğer, o zaman kişi, hasta olan kişi o tuvaleti kullandıktan yirmi dakika kadar sonra hiç kimse kullanmayacak.
Hastanın temas ettiği tuvalet, elektrik düğmeleri ve lavabo kenarları gibi tüm ortak alanlar dikkatle dezenfekte edilecek. Sonra diğer ev halkı kullanacak.